Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok keyifli bir nefes çalışması yapacağız. Nefes çalışması için gerekli olan malzemelerimiz bir kutu kapağı, güneş yapacağız. Yapacağımız güneşin renginde bir sarı kağıt. Tabii yine büyüklerimizden yardım alabileceğimiz bir makasımız. Bir tane kürdanımız. Ben büyük ve küçük olmak üzere iki tane tabak hazırladım. Bir tatlı tabağı ve bir kahve fincanı tabağı. Büyüklüğüne sen karar, karar verebilirsin. Nefes çalışması yapacağız dediğimiz için bir pipete ihtiyacımız olacak. Ölçerek kesmek için bir cetvele. Göz ve dudak yapabilmek için birer tane keçeli kalem, bir de kara kalem lazım. Öncelikle sarı kağıdımızı alıp tatlı tabağımızı tam kağıdımızın üzerine koyup kalıbını çıkaracak şekilde bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra kahve fincanı tabağımızı tam ortasına getirerek onun da kenarlarından çıkarıp kesip çizip keseceğiz daha sonra çünkü. Şu şekilde iki tane daire hazırlıyoruz. Cetvel, cetvelimizin yardımıyla tam ortasına koyarak bir artı işareti yapıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bunu dışarıdaki büyük çizginin kenarlarından dikkatli bir şekilde daire çıkacak şekilde kesiyoruz. Tabii yine anne babalarımızdan yardım alarak bize yardım etmelerini rica edebiliriz. Evet, bakın daire şeklinde. Daha sonra dörde böldüğümüz, artı işareti koyduğumuz çizgilerin kenarlarından bu şekilde çiziyoruz. Yapacağımız etkinlik bugünlerde çok özlediğimiz, görmeyi dilediğimiz, bu sağlık sorunundan dolayı geçecek olan günlerimizden sonra göreceğimiz, çok da keyif alacağımız güneşi hazırlayacağız. Şu şekilde çizdiğimiz çizgileri üzerinden ortadaki çizgiye birleşecek şekilde kesiyoruz. Bütün çizdiğimiz çizgileri ortadaki kahve fincanıyla çizdiğimiz çizginin kenarına kadar kesiyoruz. Bakın, her yerinden kestim. Daha sonra bu kestiğimiz çizgileri birer tane üçgen yapıyoruz. Şu şekilde katlıyoruz. Şu şekilde üçgen şekline gelecek şekilde katladıktan sonra bütün kenarları İstersen sen kendin göz yapıp ortasına yapıştırabilirsin. Çünkü bu bize gülümseyen bir güneş olacak. Bize mutluluk verecek. Bütün kenarlarını katladıktan sonra bu şekilde gözünü ve gülümseyen yüzünü çizdikten sonra kürdanımızı alıp tam ortasına gelecek şekilde bir delik açıyoruz. Bir nevi burun da olabilir aslında. Gördüğün tam ortasına gelecek şekilde. Sonrasında kürdanımızı kutumuzun üzerine bir delik delerek bu şekilde takıyoruz. Bakın. Tabii adına nefes çalışması dediğimiz için şimdi onu dünyamızı gülümsetmesi için pipet yardımıyla çok eğlenceli bir oyun. Sen de hazırla. Sen de kendi güneşini dünyamıza gülümsetmesi için harika bir etkinlik yapabilirsin. Kutun büyük olursa birkaç güneş yapabilirsin. Çok da keyifli. Güneşimiz bütün dünyamızı aydınlatsın. Bir an önce sokağa çıkalım. Bir an önce bu virüsten kurtulalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.